Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz yirmi üçüncü bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir dikdörtgen sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Fatih A B C D dikdörtgeni şeklindeki kredi kartını P R S T dikdörtgeni şeklindeki cebine aynı düzlem üzerinde ok yönünde öteleyerek yerleştirmiştir. Şekil birde kredi kartının bir bölü on beşi, şekil ikide ise kredi kartının yedi on ikide yedisi cebin içerisinde bulunmaktadır. Buna göre K L bölü M N oranı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada gördüğünüz gibi birinci durumda şuradaki, e, kredi kartının yani dikdörtgenin bir bölü on beşi cebin içine girmiş bu bölüme. Daha sonra ikinci durumda bunu ok yönünde bu ok yönünde aşağıya doğru, e, cebin içine soktuğunda, yani şu dikdörtgenin içine koyduğunda, dolayısıyla şuradaki bölüm de kahverengi bölüm, içine giren bölüm toplam şeklin yedi bölü on ikisiymiş. E buna göre bize neyi soruyor? K L bölü M N oranını soruyor. Şimdi biz burada neler yapabiliriz? Ona bakalım. E, soruda bize K L uzunluğunu ile M N'nin oranını soruyor. Şimdi gördüğünüz gibi K L uzunluğu şurası. Onu gösterelim. Aynı şekilde M N uzunluğu da burası. Şimdi biz burada bir bölü on beşte yedi bölü on ikisinin toplam dikdörtgenin oranı olduğunu biliyorsak, e, dolayısıyla paydaları eşitlememiz gerekiyor. E, paydayı eşitlemek için de ben burayı dört ile, burayı da gördüğünüz gibi beş ile çarparsam altmış ile eşitlemiş olurum. O yüzden birinci durumda dört ile çarparsam gördüğünüz gibi dört bölü altmış olmuş oluyor. İkinci durumda da beş ile çarparsam otuz beş bölü altmışı oluşmuş oluyor. Şimdi bunu göz önünde bulunduracağız. E, daha sonra e, birinci durumda yani tüm alanı altmış, altmış birim dedik. Yani altmış A dersek. Hatta şöyle yazalım. E, birinci durumda dört A'sı dört, dört A'sı içeride olmuş oluyor. İkinci durumda da otuz beş durumu, yani otuz beş A'sı içeride oluyor. O yüzden gördüğünüz gibi şuradaki kısım gördüğünüz gibi dört A'lık bir kısım oluyor. Şuradaki kısımda toplamda otuz beş A'lık bir kısım oluyor. Şimdi tüm alan, e, gördüğünüz gibi, e, altmış A olduğuna göre altmış A'nın yarısı otuz A olur. otuz A tam, e, şeklin yarısı olmuş oluyor. E, şimdi dikkat edersek burada otuz beş A burada olduğuna göre, tüm alanda altmış A olduğuna göre şu kısma gördüğünüz gibi yirmi beş A kalmış oluyor. Şimdi ben bunu ikinci şekil üzerinden hareket ederek biraz daha düzenleyebilirim. Bakın bize neyi soruyordu? E, şu K L ile M'nin oranı soruyordu. Ben buradaki K L uzunluğunu şurada oluşturabilirim aslında. Bakın şunun simetriğini aynısını şurada çizebilirim paralel bir şekilde. Bakın şöyle olmuş olsun. K L'yi tekrar buraya çiziyorum. Şu K L'yi bize soruyor. Şuranın da gördüğünüz gibi dört A olduğunu biliyorsunuz. E, dolayısıyla ben yirmi beşi yani M N'yi de burada oluşturabilirim. O M N'yi de şu şekilde oluşturduğumda bakın aynen simetriğini, şurası yirmi beş A ise aynısı yirmi beş A'yı ben burada da oluşturabilirim. Dolayısıyla onu da Şöyle getirmiş olalım. Yani M N parçasını da simetrik bir şekilde buraya kaydırabilirim. E buranın tamamı yirmi beş olacaksa yirmi beş A, buraya gördüğünüz gibi yirmi beş olması için yirmi bir A kalmış oluyor. Şimdi ben burada aslında paralelliklerden dolayı düzgün bir şekilde aşağı yön attığı için K L ile M N'nin birbirine paralel, K L ile M N'nin birbirine paralel olduğunu biliyorum. E, paralel olduğuna göre burada benzerlik var ve alanların oranı benzerlik oranının karesi olduğuna göre ben burada K L ile M N'nin oranını bulabilirim. Yani sonuç burada K L ile M N uzunlukları birbirine paralel olduğuna göre K L bölü M N benzerlik oranının karesi e, alanların oranına eşittir. Yani şu üçgenin alanı dört A, tamamının oranı yirmi beş A'ya oranına eşittir. Yani sonuç olarak dört A bölü yirmi beş A'nın oranına eşittir. E buradan dört bölü yirmi beşin karekökünü aldığınızda K L bölü M N oranı, şöyle yazarsak K L bölü M N oranı iki bölü beş gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.